Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Angry Neighbor oynayacağız. Hadi oyuna geçelim. Bugün ablam yok yanımda. Tek başıma oynayacağım o yüzden. Başladık. Oyunumuza başladık. İlk önce anahtarımı alayım. Arkadaşlar amacımız komşunun evinde. Şimdi gidiyoruz. Üf ya çok fakirim, eve bak. Komşudan biraz sebze mi istesem? Tamam isteymiştim hacı. İşte. Aa komşu geliyor. Yuh komşu. Ne yaptı komşu? Arkadaşlar ben bunu gösteririm. Hop bili. <laughs> Arkadaşlar şu kapıya bak. Arkadaşlar takıldım. Şimdi gidiyorum arkadaşlar. Onu döveceğim. Onu sandalyeyle çakacağım ağzına. Arkadaşlar onu dövsem mi? Yok yok dövmeyeyim. Tek sandalye atayım. Neredesin lan komşu? Aa geliyor. Özür dilerim. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Arkadaşlar kafasının üstünden vallahi gitti sandalye. Çöp atacağım. Sen hak ettin komşu. Geceleri bana korkuturdun. Lan çocukları niye korkutuyorsun? Komşu neredesin? Komşu. Neredesin komşum? Çocuk. Kom Ay ne anneciğim. Komşu bey. Neredesiniz? Allah Allah.
Senin kafanı yapıştıracağım.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us.
Allah.
And they were lucky, actually, that they had
Ay. Arkadaşlar o çocukları korkutuyor.
Helicopter. One plunged right back in, time to be rescued a second time.
Ben de komşuyu korkutacağım.
Here, a news cameraman jumped from his helicopter into twelve feet of water to buoy up a victim.
Gitti ya.
Remarkably, all were saved, though four people were injured in one way or another. Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly that scores of cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and
Arkadaşlar ikisini birden almaya çalışacağım.
into branches.
We were standing on top of the car, and there was no tree, nothing around us. And they were lucky, actually, that they had a tree to climb up.
Neredesin terbiyesiz?
Almost fifty of them had to be rescued by helicopter.
Oha, orada mısın?
One plunged right back in.
Anne! Neredesin? Bakayım orada mısın?
Los Angeles, where any rain is considered a newsworthy novelty, was pelted with a genuine tropical downpour. Some parts of town got as much as six inches of rain in just a few hours, and it accumulated in a floodplain so rapidly cars were soon trapped, their occupants stranded on the roof or in nearby trees.
Korkutma komşu, bana sürpriz hazırladı. Uyumaya mı gitti? Ne yap?
We were in the car and all of a sudden the, the water started rising up. We had no other choice but get out of the car and hang on to
Teyze.
holding on to branches.
Aa, Clover buldum. Kaç. Kaç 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 kaç. Araba gelir mi şurada acaba? Arkadaşlar ağaçların arasından geliyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.